Yemin dizisi yeni bölümde Yıldız bütün gerçekleri Meltem'e ilettiği için bunları Kemal duyacak. Ve yeni bölümlerde Yıldız'ın da Meltem için çalıştığını duyan Kemal, Narin'in karşısına çıkıp Yıldız'dan ve Meltem'den dikkatli olmasını isteyecek. Tabi Narin de Yıldız'ın da Meltem için çalıştığını öğrenince yeni bölümlerde Yıldız'ı kullanıp Meltem'i tuzağına çekmeyi başaracak. Tabi Meltem de istemeden de olsa bütün gerçekleri kendi ağzıyla söyleyecek. Ve yeni bölümlerde artık Meltem'in kaçacak hiçbir yeri kalmayacak. Gülperi ise artık konakta huzursuzluk olmaması için konağı terk etmeye karar verecek. Fakat Emir peşinden gidip tekrar Gülperi'yi konağa getirip Kadriye Hala'dan artık Gülperi'ye zarar vermemesi için uzak durmasını isteyecek. Ve yeni bölümlerde Emir Gülperi ile hayatına yeni bir başlangıç yapıp şimdilik formalite olan bu evlilik yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.